Şimdi oynayanlar bozdumanlı kirli bir.
Bozdumanlı kirli bir. Takka perçem dişi var.
Nerede? Ha.
Bunu şuraya ayırdım ben.
Getir bakayım. Kalkanları bırakma öyle bak ya. Uçan ne? Erkek mi dişi mi?
Bu erkek.
Tamam.
Bu dişi var.
Şu dişi var. İki. Başka?
Bu boz dumanlı var. Kuyruksuz başlayan.
O yeni başlıyor.
Aynen öyle abi.
Ak kuyruk beyaz, boz dumanlı kirli.
Onlar duruyor abi.
Şu yukarıdaki perçemli dişi mi o?
O da duruyor. Aha, o da dişi.
O dişi ise bir erkek var, onu alırız. Dur onu takım yapalım.
Dur.
Şimdi bir burada.
Bir, iki.
Bir de boz dumanlı. Üç.
Uçan üç, dört tane var burada abi.
Burada hangisi?
Geri, geri kalanlar ufak yavrular. Boz dumanlı kirli.
Bir, iki,
Şu boz dumanlı, bu takka perçem.
üç. Başka?
Bir de uçan var.
Ha, uçan var.
Evet.
Dört. Aferin. Dişi mi erkek mi bu?
Erkek.
Ha maşallah. Ha maşallah. Ha maşallah. Videoyu aldım, o da isabet oldu biliyor musun? Vallahi.
Vallahi tam şansımın şansımın.
Ha, yani canlı yapamadık. Videoyu aldım, isabet oldu da.
Hı?
Kaç tane atlar bu?
Kardeş bu yeri gelir.
Vallahi bu hiç belli olmuyor ki abi.
E, iki saatte uçuyor. Yeri geliyor. Bir, bir saatin altına düşmez.
Düşmez. on on beş tane atlıyor mu böyle?
on beş be, şey diyebilirim yani.
Günlük bu Kadir abi uçuruyor. Ben
Zorlama şeydi.
Ha, net on beş tane
hafta sonu geliyorum.
Zorlaması on beşti.
ha, zorlamadan net on beş tane atlıyor diyor.
Hayır, zorlaması.
Zorlaması nasıl oluyor? Zorlamayı da anlat.
İpne bazen şey yapmıyor kendini.
Ha, yormuyor, uçuşa veriyor diyor.
Uçuşa da verebiliyor. Ya tabii ne yapayım. O günün gününe değişiyor.
Yapacak bir şey. Ha, gün gününe ama iyi. Hedef buluyor yalnız, iyi.
Hayır şeyi fişeklemesi, takla şeyi, arası iyi.
İyi.
Hakan. Bence onun şeyi de onu şeyi de at.
Yok yok uçatma. Vaktimiz yok. Tamam uçuyordu.
Yok bozkirli o da iner. En azından bir havada gör kardeş. Bir kafanda bir şey olur.
Ha iner mi? Ne kadar uçar?
Onun kardeşi o.
Kafa kafaya verdim uçar.
O uçmaya bak. Bozkirli perçem mi diyor teminkine?
Uçar mı?
Ha geldi geldi geldi.
Hayır hayır şey.
Aferin kızım. Erkekti bu değil mi?
Oğlum he.
Ha. Oğlum diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Maşallah. Kısa mısa yapacak bir şey yok. Gel Allah kabul etsin ya. Ne yapıyorsun Yunus?
Hakan Yunus falan bir de aşağı bakın.
Bakalım. O ufak yavrulardan varsa onlardan da götürelim.
O be yok ben yavru yavru yok.
Onlar aynı kafile herhalde.
Çok ufak yavru yok ya.
Bunlardan var abi.
Şunlardan var mı?
Bunlardan var, onlar var.
Hangisi şu ufak ya bozdumanlar var onlar mı?
Dumanlı, boz dumanlı.
Koyu, koyu bozdumanlar var ya.
Ha. Tamam.
Orada.
Sokulması falan güzel.
İyi iyi.
Şey yapar ya. üç dört taklayla çıkıyor da bak.
Ama iyi iyi.
Yok sen sabah da attım ya.
Uçtu mu sabahtan?
Üçüncü uçuk kalkışı bu.
Allah. Her gibi. Şu kardeşler hangisi onun bir bakın bir.
Bak kardeş şununla şu şimdi onların kardeşi bak.
Bu boz dumanlıyla ha, ikisi kardeş.
İkisi bak. Tabii ikisi. Şimdi a, babaya gelmiş.
Tamam. Onlar, onlar da götür, onlar da götürelim.
Yok yok onu vermem.
Götürek onları.
<laughs> Vermem. Vermem.
Telefonun çalıyormuş.
Çalsın ya. Şarjı bitmiş. Şarjı bitmiş. Telefon kapanmış.
Aslında buradayken keşke şunu şarja takıvereydik. Neyse abi bu uçan abi uçanı alacağız değil mi?
Uçan alacaksın. Onun bir tane.
Tamam abi.
Bakın sen göster.
Dişi diyor.
Hangi bozkirli peki?
Uçan dişi.
Koyuyor diyor kara dişi.
Tamam tamam sen. Bunu da kaldırayım gördüydüm ya.
Tamam geleceğim.
Öbürü bir şey.
Müsait mi?
Hakan kapının önünde.
Şey Cesur Cesur'u tut Cesur'u.
Ana kolay gelsin.
Tamam, hoş geldin. Şey, gözümü seveyim.
Köp, köp.
Şunun birini al, o kapının önüne dök. Akıtıyoruz oraya, ta varıyor, basıyorsunuz onu. Ha.
Hangisi başka var mı?
Dur ha şu doluyu götüreyim ben.
İkisini de dök. Ha.
Tamam bunu da götürelim.
Onu koy, onu koy.
Nereye?
O kapının önüne dökünce yumuşak. Oraya değil şey. Hakan, aşağı kuşların kapısı.
He.
Köpek var mı aşağıda?
Var var.
Yakala onu da.
Yokum ki abi.
Şu. İlham abi.
He abi.
Bunlar hazır. Bunların altından gelenler otuz kırk metre oynar.
Abi şöyle kuşu göster bakayım.
Bak bunların ikisi de gök.
Heh. İkisi erkek mi ikisi de erkek?
Erkekli dişili. Bunlar eşya.
Erkek de dişi.
Bunlar hazır tutmuş kuşlar.
Heh. Bunlar görev ne yapar?
Sıkıntı yok.
Onu söyle.
Aa, bunları adam boyundan alır.
Koy şuraya koy koy.
otuz metre, kırk metre, on beş on altı tane rahat çıkartırlar.
Dur. Takla mesafesi.
Takla araları yarım direk. Bir direk. Yani iki takla, üç takla. Bazıları çok aşırı taklalı çıkıyor bu yavrular.
Bunlar az taklalı diyorsun. Tamam abi. Başka?
Ondan sonra onlar var. Sen. Bak, bu boz dumanlı dişi.
Bu da hazır.
Bunlar da hazır abi. Bunlar uçtu, yattı. Yatırdı.
Bunun görevi neydi?
Bu da abi e, yukarıdan alıyor. Daha tam çöktürmedi.
Kardeş olanın neyse onu söyle. Yarın adam telefon açtı mıydı bana da laf söylemeyecek, sana da teşekkür ederim diyecek.
Daha tam çökmedi. Abi bunlar hazır. Bende sıkıntı yok.
Heh, tamam yani bildiğimiz için senden yana sıkıntı yok.
Bunu karıştırma.
O bizim erkek onlar zaten.
Boz dumanlı dişi abi.
Ondan sonra
Ki yumurtaya yat.
O hangisi abi? O da mı şabap?
Bu da şebap.
Ha şu da var şabap. Al abi.
Durmadık bile ya.
Oyun ya uçurma önemli değil at.
dişiye şunu attık ya la abi.
Tamam al. Oyunsuz değil mi o dişi?
Oyun bunlar yok. Bu hiç kalkmadı.
Tamam. Şu duman dişi yakından bir göster. Uçanla bağlantılı değil mi bunlar?
Tamam. Ya sıkıntı yok abi. Damızlığa dursunlar bunlar.
Tamam. Tamam abi.
Bunların hepsi yani.
Tamam. Yavru alsın uçsun. Şu boz benekler nece?
Tabii canım. Onlar rahmetlinin kuşlarından abi.
Rahmetli.
Necati dayının.
Necat'tan uçlardan. Var mı onlardan fazla?
Onlardan yok abi. Onlardan zaten vermiyor. Kimseye vermiyor onları.
Başka ne var burada vereceğimiz?
Şu yumurtada yatan o ne?
Bu erkek var. Bu erkek senin erkek Kadir abi.
Evet.
Ver onu da tabi. Bozbenekli değil mi bunlar?
Benekli mi?
He he benekli.
Oo.
Hadi.
Ha bak bu da hazır. Bunu da uçursunlar abi.
O da mı hazır?
Sen ne diyorsun
Tamam.
Eke, eke nefes versinler kaldırsınlar.
kardeş? Pastı göğüs o kuş, o kuş farklı bir kuş.
Sıkıntı yok kuşlarda.
Tamam. Var mı burada başka çıkartacağımız? Ekstra. Ne o? Ha, tamam.
Orhan abi. Dişinin kanadı şey ayağı uğurlu yavru yumurta verir.
Dişinin dişi ayağı uğurlu, yavru yumurta verir.
He.
O meşhur Mardinliler bunlar mıydı anlattıkları?
Vallahi abi uçursunlar baksınlar yavrularına biliyorlarsa.
Çok mu, çok mu uğru?
Biraz kalsın da yumurta veriyor yalnız.
Ha, tamam, yumurta veriyorsa sıkıntı yok. Koy abi oraya bakarız.
Uçursunlar baksınlar. Kuş çok abi kuş.
Heh, tamam aynen.
Aşırı çok.
Aşağı dolu, bura dolu, bura dolu.
Yani ben değil.
Bu Aker'in ilk çalınan kuşlardan, önceki kuşlardan.
Onun öpözüdür bu. Ben bunu iki yaşında kaldırdım.
Ya, ha, en son işte abi bunlardan yirmi beş tane getirdim ben.
Ya bunlardan yok.
Aldım, seyrettim.
Bunlardan Muzaffer abi var ya, Muzaffer Doğru.
Var bende, ihtiyacım var.
Ben Yılmaz abi yok mu? Sitelerdeki.
Ha, bizim Porti Yılmaz.
He, ona verdim ben.
Çıkın.
Cüneyt'in falan kaç sefer aradılar beni o ya.
Ha, o göklerin yavrularını mı aradılar?
Abi.
Vallahi işim var ya.
Tamam.
Şey, ay.
Çok taklalı çıkıyor yalnız onlar.
Taklalı giriyor. Ama <laughs> açtıktan sonra da otur izle abi. Keyfini yap.
Evet.
Sor.
Ha?
Vallahi çok iyi çıkarttı bir tane beş taklayla.
Şimdi mi?
yirmi yirmi tak yirmi yirminin üstüne çıktı.
Ya beş altı yaptı mı iyi gidiyor ya.
İyi maşallah.
Vallahi.
Aç bakayım bir kuş da. Bir daha gelsin. Gözüküyor mu abi? Seviyor ama burayı. Burayı iyi, iyi tatlı geliyor burada. Aferin.
Yapma.
İki. Ya, kurtaracak bir şeysi yok.
Yapmaz, kurtarırız.
Üç. Aferin kızım. Oğlum. Aferin koçum.
Duydun mu Yunus?
Güzel güzel ya.
Aferin.
Tabii ya.
O yani geldik ya, ayıp olmasın. Şarj bitmeden
O, o yo
Yo, sabah da
bir tane de...
yo vallahi o
uçtu kardeş, aynısı.
Hayır hayır sen anlamıyorsun. Yayın yapıyorum ya, ayıp olmasın bir tane daha atlayayım diye Yunus'u mahcup etmeyeyim diye geldim.
ya en en, en kötü on iki sefer atlar bunlar ya. on iki on üç sefer atlar.
Bu kuşu e,
Maşallah iyi.
Şey olmaz.
İlham hocam seninle yeni tanıştım. Sabah ilk uçurduğumda bir gör. Bir de o zaman gör.
Gittiği yerde uçar inşallah abi.
Yo yo inşallah inşallah.
Hayır hayır demek anlar.
Kuş inşallah.
Gittiği yerde uçar, ayrı bir teşekkür ederler.
Ya sana bir sana bir kapı daha açtık işte ya.
İnşallah.
Allah razı olsun kardeşim, sağ ol. Abi dostluklar baki olsun. Abi Yunus gibi dostu olan adamın sırtı yere gelmez.
Yunus o, o bizim canımız ciğerimiz, o bizim şeyimiz o.
Onu söyleyivereyim. Ha, aynen.
Ben de boğuldum.
Şimdi şunları da getir. Dur hemen yayındayken onları da at içine. Abi uçanın kardeşini at, o bozkirliği at. Şu ufak duman yavruları da at.
Onu geç, onu geç.
Ne oldu? Hani hediye veriyorduk.
O bozumanlılara dokunmayın kardeş.
Onun birisini, birisini, birisini ver.
Ya ya. Yok yok gönülsüz iş olmaz, elleme.
Verin, verin. Hakan bir tane hediye ver.
Yok gönülsüz abi bu hazırdı.
Bu hazır abi. Sıkıntı yok.
Bu ne haber?
Bu da bu erkek erkeği aratmaz abi bu.
Kaç takla? Erkek.
Kardeş bunun fişeği çok iyi.
Ondan daha seri, daha tempolu.
At at.
La bak, ben, ben, yok vakit yok.
Abi vakit yok.
Bunun fişeği çok iyi ama çok gevşek uçuyor.
Ya ağır uçuyor diyor.
Ama fişe, fişeği çok iyi.
Ya kaç tane?
Atlama yok kardeş, düz.
Ya kaç tane atlar bu?
on, on iki on üç sefer bu da attı.
Kaç en az on beş atlar o.
En az on beş atlar.
Evet, hem de mesafesi de yarım metre desem abarttırma.
Ha, takla?
Takla dört beş taklanın altında yok.
beş.
Tamam.
Gel gel gel.
Takla arası çok iyi.
Aferin geldi bak.
Yakaladık mı?
Gel.
Desene kuş geliyor diye. Aferin oğlum. Şu uçan kuşun yuva kardeşim bu.
Aynen abi.
Aynen.
Erkekli dişili bunlar.
Bu dişisi o erkeğe, doğru mu? Bu da hazır dedin.
Aynen öyle.
O da hazır,
Hazır at,
O da hazır.
o da uçuyor.
vaktin varsa onu da kaldır.
Vakit yok. Vakit olsa zaten hepsini uçuttururum. Akşama kadar. Bir de şarjımız aç. Videoya çekiyorum. Normalde canlı yapıp canlı göstermem lazımdı.
En güzeliydi. Keşke onu da bir göreydin öyle bak.
Heh.
O ne?
Bozkirli perçem dışı.
Ha, ver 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 onu da. Ver
At onu da.
La yapmayın onu.
ver ver. Ver la ver ver.
At içine at.
Ver la ver ver.
Yok bu
La
Ya bir tane
dursun.
ver
kuş isteyeceğim.
Yok onu seviyor.
la ver.
Kim?
O, o dursun abi.
Kavga ederiz.
La kardeş yapmayın.
At onu bir.
Ver.
O, o
Onu
Sen beni
onu seviyor.
bir ver.
bırakmıyorsunuz ki.
O onu seviyor.
Verin verin ver. Ver.
Ben bir tane kuş istedim.
Bir tane kalsın.
Ver la ver ver istedi ver ver la.
Tamam ver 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 onu da ver,
Ver bir
Ver.
kırmayın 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 onu verin ya.
tane kuş istedim. Getir dişi ya. Allah Allah.
Aşağıdan çıkardığım değil değil mi?
Yok
Yok yok.
Yok
yok o değil.
Ha aman.
mu abi?
Allah.
Kırmayın kırmayın ya.
Aşağısı yukarısı ver ne yapacaksın Allah.
Ya onu takım yapacak.
Evde, aynı böyle belki var.
Senin var ya o.
Akşam canlıya takım yapıvereyim.
Tamam o, o takım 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 yapsın bırak.
Evet başka ne vardı?
Başka da yok abi.
Buradan ne attık?
O vardı ya, şu dumanlıyı da ver.
iki, üç güd güdüye atmadın.
Hangi dumanlıyı?
Şu dumanlıyı bozu da ver.
He, boz dumanlıyı vereceğim bir de.
Evet güdüye atmadım.
Aha bak. Şunu da bir kaldırayım mı kardeş?
Tamam onu da veririm.
Bunu da biraz uğraşsınlar bak.
Hangisi o? Ha bozdumanlı kaldırmayaydın.
Beyazı o söktü bak.
Yeni başlıyor dedin ya.
Bak onu bir uğraşsınlar. Sersemden çıkardım, kuyruğunu aldım. Kuyruğu da geliyor. O kuş tabii.
Bozdumanlı kirlinin şunun.
Bu kuşu biraz çalışacaklar ama. Daha yeni şey yapıyor bu kuş.
Çalışsınlar, sıkıntı yok. Tamam taklayı rahatlamış, gevşetmiş, iyi.
Evet bak kafayı da dikti o, şimdi göreceğim.
Dikti mi? İyi iyi. Tamam abi taklayı yırtmış o. Şımarmaya da baş. Oo çok güzel. Tam ver bir,
Çok taklaya girdi o. Anca kendine.
Sen uçur ya, yavru istemiyorsun.
bir tane pırıltı ver insin abi.
Buna hayır onlar. Hazır.
Sonra neye hazırlanacak yavrular?
Onları hazırlıyorum kardeş. Şuna, şu hazır zaten. Ye, yeni kanatları geldi.
Beyaz. Dişi mi erkek mi?
Erkek bir zamanın olaydı. Yunus'la uçurduk.
Bir bakayım ona. Ona bir bakayım getir.
Reis çok iyi de buraya indiremiyoruz. Yukarı gidiyor.
O zaman benim çatıya iner o. Sizin buraya inmiyorsa terasa uçururum ben bunu.
Buraya
Terasa iner bizim oraya.
buraya buraya inmiyor.
Abi on altı on yedi takla çok uzun sürüyor
Kardeş o buraya bir insin.
on yedi on yedi on
bak bu hayvan.
Şuraya bir
yedi.
Ama aşağı düşüp
insin, seni bir çağırayım bir gel.
O buraya inmez.
duruyor.
O bizim oraya.
İnecek, iniyor iniyor.
O beyaz
Geldi bugün.
O bizim o.
dişi var ya, onlardan çık.
At.
Geldi bugün o. Hayır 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 o.
Al bunu da at oraya. İki gündür dışarıdaymış da at.
O olmaz.
Ya at onu, beni bunatma.
Bunu vermem kardeş. Ne yapıyorsun sen ya? Benim, benim kuşum kalmıyor.
Neyse bunu bir şey yapalım da. Yavrulan da sana halle halle.
İyi yavru da neredeyse perdahını almış gibi o bozdumanlı.
Onu diyorum Ferdalı şeyde.
Koy onu da.
Ama biraz bir, bir hafta falan bir uçuracak.
Oradan kalktı.
Antrenman verecek.
Kalktı beyaz yavru.
Biraz biraz sıkılamanız lazım ya.
Gelir o, gezer gezer gelir o.
Kalktı. O yana giderse gelmez.
Daha çok dolu onun.